Bugün sanki bir şey yapacaktık. Evet, hatırladım. Bugün Bexx'le bir yolculuğa çıkacaktık. Hatta dağa çıkma ve hız ölçme. Hadi bakalım Bexx, geliyorum. Hadi Bexx. Oo, ne haber Bexx? Ne haber ya? Sanki bir yere gidecektik. Evet, hız ölçme ve hız ölçme ve neydi la? Hı, dağa çıkma. He evet. Hadi gel altta, kontrol bende. Bayağıdır seni görmüyorum. Hmm. Neyse hadi gidelim. Tamam. Markete gidelim mi ilk önce? Tamam gidelim. Yani sen nasıl istiyorsan yani. Tamam, sen istediğini seç. Tamam. Tamam, seçtim ben. Tamam hadi gel. Geldiğimiz zaman onları yeriz. Tamam. Benim hızımı değiştirelim bence. Evet ya, biraz daha hızlı ol bence. Çünkü yavaş gidiyorsun. Evet haklısın ya.
Şunları kaldıracağız işte. Şunu kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Şuraya şurada gidecek zaten.
Şunu alırsa
Aa, şuradan mıydı acaba? He, şuradan çıksana bir. Tamam.
Ben bir şey istemiyorum. Ben buraya dolap yaptım.
Hmm, dur bakalım. Şöyle. Kaldık. Şaka mısın? Evet kaldık. <clears throat> Benim tekerleklerim güçsüz ya. Evet ya, ne yapacağız? Harbi ne yapacağız ya? Hadi az kaldı. Helal olsun Bexx. Vallahi oğlum çık. Kazandık lan. Çıktık lan dağdan. He, yani kurtul kurtulduk. Evet. Oh, baş şu an hız yapalım. Bir daha dağa çıkma yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım yapalım. Bence hız olmasın. Zaten benim hızım yok. Benim hızımı değiştirelim. Evet. Yani.
Koyacağım canım, onları ben yeni önceden koyuyorum da. Unutmuşuz şimdi bir tane.
Hmm, bak şu dağa çıkalım mı? Oo Bexx, bence oraya çık ya. Senin adın Bexx oğlum. altmış yedi mi numarasın sen? Evet haklısın sen ya. Buradan gidelim mi? Yok yok. Hani dağa çıkacaktık? Ha, tamam. Şöyle. Oha Bexx. Vallahi nereye tarlaya girdin ya? Galiba oğlum orası tarla mı? Bilmiyorum. Oo Bexx helal olsun, senden bunu beklemezdim. Vallahi oğlum. Burada bir tane gizli bir ev varmış. Neyse. Hop bala. Bak Bexx vallahi helal olsun. Bir dur. Bexx helal olsun sana ya. Vallahi teşekkürler. <clears throat> Ama birazdan taşınacağız. Yani birazdan taşınacağız, tamam mı? Tamam taşınacağız. Hadi taşınacağımız eve kontrol edelim. <laughs> Bek, Bek havalimanına gitsene. Niye? Uçağa binelim. Uçağa bineceğim ben. Seni uzun süre görmeyeceğim. Çünkü taşınacağımız evi kontrol edeceğim de oradan geçebilir misin? Geçtik geçtik. Oğlum Bex'ten korkulur mu ya? Allah'ım yarabbim. He haklısın, Bex'ten korkulmaz ya. Hmm. Şöyle havalimanına gidelim. Seni uzun süre göre göremeyeceğim. Ben de seni Bexx. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Mal mısın ya? Neyse ben onun işini bitiririm. E, haklısın yani. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Oha Bexx. Ah. Seni çok özleyeceğim Bexx. Ay çıkamıyor mu? Demek ki kurallara uyacağım. Aa Bexx gitmiş. Of ya.
Bexx'i uzun zaman göremeyeceğim artık. Hatırlamışım yani. Hatırlamışım yarın ben havalimanına gideceğim diye Bexx'e söz vermiştim. Ama hemen gitmiş işte. Neyse. Of. Ah Bexx, ah.